Merhaba sevgili koçlar, Temmuz iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Hemen bir Temmuz tarihinde Mars-Satürn karşıtlığıyla ayın açılışını yapıyoruz sevgili koçlar. Mars on iki derece Aslan burcunda, Satürn ise on iki derece Kova burcunda birbirlerine karşıt açı oluşturacaklar. Sizin haritanızın beşinci ve on birinci ev aksında meydana gelecek bu görünüm. Özellikle burada Mars'ın Aslan burcu geçişi, aşk hayatınız, çocuklarla olan ilişkileriniz, sizi heyecanlandıran konular, sizi umutlandıran konularla alakalı, şansınızla alakalı bir girişim sürecinde olduğunuzu gösteriyor. Yani belki çocuk sahibi olmak istiyorsunuz, belki çocuklarınızla alakalı bir plan programınız var. Belki yeni bir aşka yelken açmak istiyorsunuz veya hayatınıza yeni giren bir flörtünüz var bu süreçte. Ancak tam karşısında duran Satürn on birinci evden size şu tarz telkinlerde bulunuyor. Evet, çok eğleniyorsun, çok mutlusun, çok keyifli zamanlar geçiriyorsun. Ancak senin daha büyük hedeflerin var, senin daha büyük sorumlulukların var. Büyük resmi görmeye çalış. Ee, şu an bu keyifli ve eğlenceli ortamda mutlu olacak olsan da uzun vadeli düşünmeye çalış. Senin belli bir sosyal çevren var, senin belli bir toplumsal rolün var, konumun var gibi telkinlerde bulunuyor. Yani sanki böyle bir e, geleneksel ve toplumsal bakış açısını tepenizden <laughs> gönderiyor ve size o anın tadını çıkarmak, o aktivite, o durum her neyse onunla hemhal olmak durumundan biraz olsun uzaklaştırıyor gibi gözüküyor. Sorumluluklarınızı önünüze çıkarıyor Satürn bu noktada sevgili koçlar. üç Temmuz tarihinde Mars-Uranüs karesini deneyimleyeceğiz. E, tabii ki bizleri biraz zorlayacak Mars-Uranüs karesi. Mars yine Aslan Burcu'nda, on üç derece Aslan Burcu'nda, Uranüs ise on üç derece Boğa Burcu'nda beşinci ev ve ikinci ev aksının e, tetiklendiğini görüyoruz bu görünümle beraber. Özellikle bu süreçte şans oyunlarına, e, borsaya, bitcoin'e, bu tarz hızlı para kazanacağınız, e, biraz da işin içinde e, aksiyonun olduğu durumlar varsa, risk alarak belli bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız şayet bu üç Temmuz'daki Mars-Uranüs karesi sizi biraz zorlayabilir. Yani bu süreçte özellikle bütçenizi dengelemek, çok büyük risklere girmemek, çok da iyimser davranmamak zorundasınız. Aynı zamanda aşk hayatınızla alakalı da bu durum böyle. Yani bir şekilde bir duruma, bodoslama dalmamanız gerekiyor. Biraz daha temkinli ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü heyecan arayışınız, risk arayışınız, adrenalin arayışınız çok yükselecek <laughs> bu süreçlerde. Ama burada tabii ki ufak tefek hatalar ve gerilimler de yaşanabilir. Biraz daha frenlere basıp ilerlemekte fayda olacak gibi gözüküyor.
altı Temmuz tarihinde Merkür-Neptün karesi kesinleşecek. Aslında biz Haziran ayından itibaren bu enerjiyi hissediyoruz. Merkür yirmi üç derece İkizler Burcu'nda, Neptün ise yirmi üç derece Balık Burcu'nda bulunuyor. Sizin haritanızın on iki ve üçüncü ev aksında bu kare görünüm meydana gelecek. Şimdi burada özellikle Neptün'ün balık geçişiyle beraber zaten spiritüel anlamda çok geliştiniz. E, kendi özünüze, kendi ruhunuza döndünüz. Belki bu dönemde hayalleriniz, rüyalarınız çok daha renkli hale gelmeye başladı. Bu Merkür-Neptün karesiyle beraber özellikle geçmişle alakalı meselelerle ilgili bir takım kararlar e, vermeye çalışacaksınız. Yani geçmişte bunları yaşadım, bu tarz sonuçlarla karşılaştım, artık böyle olmaması için ne yapmalıyım gibi soruların cevabını bulmaya başlayacaksınız. Veya geçmişte kaybettiğinizi düşündüğünüz bir proje, bir kişi, bir durum her neyse bununla alakalı bir haber, bir gündem, bir iletişim oluşabilir. Ee, bu konuda ama yine de temkinli olmanız gerekiyor. Yani geçmişten gelen bir durum varsa, habire rüyalarınızda gördüğünüz, karşınıza çıkan, tesadüf olarak değerlendiremediğiniz spiritüel olaylar varsa bunlarla alakalı yanılsamalara açık olabilirsiniz. Size gelen haberlerde, sizinle kontak kuran kişilerle ilgili ilişkilerinizde biraz daha belirsizlikler hakim. Dolayısıyla çok e, önemli kararlarınızı almamaya gayret gösterin. Ama tabii ki bu özellikle yazmak, çizmek, ilham, sanatsal projeler açısından çok faydalı da bir etkidir. Yani bir şekilde hayal gücünüzün çok gelişmesi, özellikle yazarlık, çizerlikle uğraşıyorsanız, e, sanatsal bir beceriniz varsa, bir el beceriniz varsa, üçüncü ev aynı zamanda el becerileriyle de ilintilidir. Bunları geliştirmek adına güzel bir görünüm ama önemli hayati kararlar almak için, bilhassa geçmişle alakalı, travmalarınızla alakalı bir karar almak için çok uygun bir süreç değil. Bu dönemde hatta sizi rüyalarınız bile yanıltabilir sevgili koç burçları. sekiz Temmuz tarihinde Venüs-Uranüs karesi kesinleşecek. Venüs on dört derece Aslan burcunda, Uranüs ise on dört derece Boğa burcunda. Yine gördüğünüz gibi ikinci ev ve beşinci ev aksları hareketli. Burada özellikle aşk hayatınızla alakalı biraz daha temkinli olmanız gerekecek. Ani aşklar e, gündeme gelebilir. Yıldırım aşkları, çok tutkulu aşklar gündeme gelebilir bu süreç itibariyle. Yine aynı zamanda parasal risklerle alakalı da temkinli olmanız gerekiyor. Maddi anlamda nasıl bir külfete girdiğinizi iyi değerlendirebilmeniz gerekiyor sevgili Koç burçları. Evet, burada aşk hayatınız ve parasal gündemlerle alakalı risk aldıysanız şayet bu alanlarla ilgili biraz sıkışmış hissedebilirsiniz bu kare görünümlerle beraber.
dokuz Temmuz tarihinde Yengeç Burcu'nun sıfır derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay haritanızın dördüncü evinde etkili, ancak yine de sizler haritalarınızı kontrol edin. Üçüncü evde de etkili olabilir. Eğer böyle bir durum varsa bir önceki bir sonraki burcu da dinlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü ilk derecede meydana geleceği için bu anlamda önemli olacaktır. Burada dördüncü ev konularıyla alakalı büyük bir başlangıç var. E, dördüncü ev konuları nedir? Ev, yuva, hane, e, büyüdüğümüz ev, kendi ailemiz, içsel güvenliğimiz, konfor alanımızdır. Bu konulara dair bir başlangıç enerjisinde olduğumuzu görüyoruz. Birçoğunuz bu süreçte evlilik kararı alabilir, ayrılık kararı alabilir, evini değiştirmek isteyebilir, taşınma gündemleri olabilir, ev almak, ev satmak, yatırım yapmak, arsa almak gibi gayrimenkulle alakalı konular da gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra aileyle ilgili gündemlerle de uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yani ebeveynlerle ilgili konular bu süreçte etkili olabilir. Kendi aileniz, aile düzeninin nizamını sağlamak adına yapılması gerekenler, yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Ee, dediğim gibi yine taşınmalar için de çok etkili zamanlardan bahsediyoruz. Her ne olursa olsun artık bu alanlarda yeni bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç yapıyorsunuz. Geçmişle alakalı köprüleri yeniden gözden geçirip, köklerinizle ilişkinizi yeniden gözden geçirip önünüze daha rahat bakabilmek adına belki aileden gelen karmik yükler, belki kendi içsel huzursuzluklarınız, bunları aşmak adına da yeni çözüm yolları bulmaya başlayacaksınız sevgili koç burçları. on bir Temmuz tarihinde ise Merkür Yengeç Burcu geçişi baş başlıyor. Merkür'ün de dördüncü ev geçişiyle beraber zihniniz, aklınız, fikriniz evinizde, yuvanızda, e, yatırımlarınızda, geçmişinizde, anne babanızda bu konularla alakalı zihniniz çok aktif olacak. Yani geçmişi çok fazla değerlendirebilirsiniz. Çocukluk yıllarınızı çok fazla değerlendirebilirsiniz. Kendi aile kavramına bakış açınızı e, gözden geçirebilirsiniz. Bunun yanı sıra gerçekten anne, baba, ebeveynlerle alakalı bir gündem ortaya çıkabilir. Yine keza taşınmak, yatırım yapmak, ev almak, ev satmak, kontrat yapmak gibi konular gündeme gelebilir. Kendi ailenizle alakalı e, yeni başlangıçlar yapmak, bu alanda bir şekilde etkide bulunmak isteyeceksiniz. Yine evlilik kararı almak adına da önemli gündemler var. Keza e, aynı şekilde boşanma kararı da yine evinizi, yuvanızı, hanenizi etkileyecek olan kararlardan bir tanesidir. on üç Temmuz tarihine geldiğimizde Venüs-Mars kavuşumu dikkat çekiyor. Venüs on dokuz derece Aslan Burcu'nda, Mars da on dokuz derece Aslan Burcu'nda, yine beşinci evinizde. Yani bu ay gerçekten sizi heyecanlandıracak gelişmeler var sevgili koçlar. Yeni bir aşk hayatınıza giriyor olabilir. Bir çocuk haberi müjdesi alabilirsiniz ya da çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Bir yeteneğinizi, bir becerinizi Bir şekilde aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir platform, bir ortam bulabilirsiniz. Yine risk alarak, şansınıza güvenerek bir yatırım yapmak, bir iş kurmak gibi konular da var. Yani burada özellikle sizi heyecanlandıracak, ayaklarınızı yerden kesecek gelişmeler var. Ee, özellikle Venüs-Mars kavuşumu çok ciddi tutkulu aşkların hayatınıza girme potansiyelinizin olduğunu gösteriyor. Yani Venüs-Mars kavuşumuyla beraber yoğun enerjilerle yeni aşklara yelken açabilirsiniz. Mevcut ilişkinizde tutkuyu, romantizmi ön plana çıkarabilirsiniz. Keza bu bir ilişkiyle alakalı değilse sizi çok heyecanlandıracak yeni bir projeye giriş yapabilirsiniz. Özellikle kendi yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz, özellikle kendi farkınızı ortaya koyabileceğiniz bir proje olacaktır. Yine maddi yatırımlar da olabilir bu noktada ama yine e, Uranüs'ün etkisini unutmamakta fayda var. Yani çok fazla risk almayın. Evet, proje size çok e, heyecan verici gözükebilir ama e, enine boyuna e, kendi ebatlarınızı düşünerek bu projeye girişmeniz daha yerinde olacaktır sevgili koçlar. Sizler zaten sabırsız, girişimci insanlarsınız ve bu ayda sizi heyecanlandıracak gelişmeler oldukça yüksek gözüküyor. Ama yine de kendi potansiyelinizi ve maddi durumunuzu da mutlaka ama mutlaka göz önünde bulundurun. Belirsiz koşullarla e, sırf bir heyecanın peşinden koşmak adına yeni girişimlerde bulunmayın diyebilirim size. on yedi Temmuz tarihinde Güneş-Plüto karşıtlığı etkili olacak. Bu biraz zorlayıcı bir enerji, meydan okuyucu bir enerji, güç savaşı gibi değerlendirebiliriz. Güneş Yengeç Burcu'nun yirmi beş derecesinde, Plüto ise e, Oğlak Burcu'nun yirmi beş derecesinde, yani dördüncü ev ve onuncu ev aksınız tetikleniyor. Ev, aile, yuva, geçmiş dengesi ve bununla beraber kariyeriniz, toplumsal imajınız, gelecek hedefleriniz ve gelecek planlarınız arasında bir resleşme var. <laughs> Yani sanki burada bir tarafta özel hayatınız, bir tarafta toplumsal hayatınız arasında çelişkiler veya gerilimler yaşanabilir. Özellikle patronlarınızla, ebeveynlerinizle, otorite figürleriyle yaşanabilecek çatışmalar bu süreçte ön plana çıkabilir. Veya e, kariyerinizdeki sıkıntılardan kaynaklı e, evinize, hanenize, yuvanıza pek fazla zaman ayıramayıp bu alanda bir takım e, sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani dengeyi kurmakta biraz zorlanacağız ve çok da alttan almaya niyetimiz yok açıkçası taraflardan herhangi birine güç savaşına, güç mücadelesine, bir ego savaşına dönüştürmemeye gayret etmeliyiz bu Güneş-Plüto karşıtlığını sevgili koçlar. Devam ettiğimde yirmi Temmuz tarihinde Merkür-Uranüs sekstilini görüyoruz. Merkür Yengeç Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda on dört derecelerde bu görünümü oluşturacaklar. İkinci ve dördüncü ev aksınız. Özellikle yatırım yapmak için, gerçekten ev almak için, yer değiştirmek için, hayalinizi, hayalini kurduğunuz evi, mülkü alabilmek için yeterli kaynakları elde edebileceksiniz. Belki elinize sürpriz bir para geçecek bu süreç itibariyle. Veyahut evinizde, yuvanızda, ailenizle kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz, kendinizi çok daha özgür ve rahat bir şekilde ortaya koyacağınız tatlı gelişmeler de yaşanabilir. Aileyle geçirilecek vaktin kıymeti bu süreçte anlaşılabilir sevgili Koç burçları. yirmi bir Temmuz tarihinde ise Venüs Başak Burcu transiti başlıyor. Venüs'ün altıncı evinize geçmesiyle beraber günlük temponuzun artacağını görüyoruz. Sağlığınız daha iyi olacaktır. Kendinizi daha iyi hissedeceksinizdir. Özellikle çalışmanın size çok iyi geleceği, size yardımcı olacak, günlük işlerinize bir şekilde destek olacak insanlarla karşılaşma ihtimalinizin olacağı. Bunun yanı sıra baktığımız zaman eğer iş arayan veya iş yerinde yükselmek isteyen, iş yerinde artık değerim bilinsin diyen koç burçlarıysanız bununla alakalı da pozitif gelişmeler var. Sizin çalışkanlığınızla, sizin disiplininizle özellikle diğer e, rakipleriniz arasından sıyrılabileceğiniz güzel gelişmeler de söz konusu olabilir gibi gözükmekte. yirmi iki Temmuz tarihinde Güneş'in Aslan Burcu geçişiyle beraber beşinci ev konularına yine bir e, ışık tutuluyor açıkçası. Burada e, artık kendi benliğinizi, egonuzu, yeteneklerinizi, potansiyelinizi ortaya net bir şekilde koyabileceksiniz. Ben bunu istiyorum, bu şekilde davranmak istiyorum. Ben bu özelliklere sahibim ve bunu sunmaktan çekinmiyorum. Bununla varım diyebileceğiniz gelişmeler var. Özellikle sahne sanatlarıyla alakalı e, çok şanslı bir dönemdir varsa böyle bir durumunuz. Bunun yanı sıra yine aşk hayatınızla alakalı, çocuklarla alakalı güzel gelişmeler ön plana çıkabilir gibi sevgili koçlar. yirmi üç Temmuz tarihine geldiğimizde Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Yine tabii ki sizler evlerinizi lütfen kontrol edin. Bu dolunay sizin haritanızın on birinci evinizde etkili olacak. on birinci evinde etkili olacak. Burada arkadaşlıklarınız, sosyal çevreniz, dostlarınızla alakalı bir kapanış olabilir. Kariyer gelirleriniz, bir hedefiniz, bir hayaliniz, bir umudunuzla alakalı bir tamamlanma süreciniz var. Belki bir hedefinizi tamamladınız. Belki bir arkadaşlıkla alakalı e, karar vermek durumundasınız. Bunun yanı sıra bir hedefinizden vazgeçip farklı bir hedefe veya amaca koyulmaya hazırlanıyorsunuz. Belki de büyük paralar, büyük kazançlar, büyük umutlarla alakalı artık bir yol haritası çizmek durumundasınız. Böyle bir gündem ortaya çıkacak gibi sevgili Koç burçları. yirmi beş Temmuz tarihinde ise Merkür-Plüto karşıtlığı özellikle iletişimde, kararlarda biraz daha manipülatif olacağımızı gösteriyor. Yine yirmi beş derece Yengeç ve yirmi beş derece Oğlak burcunda, yani yine dördüncü ve onuncu ev aksınızda meydana gelecek bu görünümler.
Burada özellikle ebeveynlerle, aile içerisinde çok meydan okuyucu tavırlardan, e, üsluplardan kaçınmaya çalışın. Otorite figürleri, belki bunlar ebeveynleriniz, anne babanız, belki eşiniz, partneriniz, belki patronunuz, yani çok yakın temas kurduğunuz kişiler, sizin için kritik ve önemli olan kişiler. Dolayısıyla burada iletişim tarzınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir veya size yönelik bu kişilerden bu tarz yaklaşımlarla yüzleşmek ve karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu biraz can sıkıcı olabilir tabii ki veya bir tercih yapmak, eviniz, yuvanız, aile yaşantınız, özel yaşantınız ve aynı zamanda kariyeriniz, toplumsal rolünüz arasında sanki sıkışmış ve bir tercih yapmak zorundaymış hissiyatına kapılabilirsiniz. Ama bunlar geçici etkilerdir. Buna çok fazla kaptırmayın kendinizi. Çok fazla res çekmeyin ve manipülasyon uygulamayın insanlara. Size karşı manipülasyon uygulanırsa da bunu göğsünüzde yumuşatıp e, halletmeye çalışın sevgili koçlar. yirmi yedi Temmuz tarihine geldiğimizde Merkür Aslan Burcu geçişi yine beşinci evinizi hareketlendiriyor. Heyecan verici, sizin kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, gelişmelere açık olacağınız bir dönem. Aşk, eğer bu döneme kadar yalnızsanız aşk mutlaka hayatınıza girecektir. Tutkular, heyecanlar, adrenalin, bunun yanı sıra çocuklarla alakalı gündemler yine bu süreçte oldukça ön planda. Çocuk sahibi olabilir, bebek haberi de alabilirsiniz bu gündemle beraber. yirmi sekiz Temmuz tarihinde Jüpiter Balık burcundaki retro hareketini tamamlayıp Kova burcuna geçecek. Halihazırda yine retro harekete devam ediyor olacak. Jüpiter bir süreliğine biliyorsunuz Balık burcuna geçmişti Mayıs ayında. Burada birkaç derece kadar ilerledi. Sizin haritanızda ise on ikinci ev temalarını gözler önüne serdi. Biraz daha içsel, biraz daha ruhsal bir alanda deneyimlediniz bu etkiyi. Şimdi ise tekrar on birinci evinizde. Size büyük paralar, büyük umutlar, büyük hayaller, büyük sosyal çevreler alanında şanslar ve fırsatlar sağlamaya devam edecek. Bilhassa iki bin yirmi bir başlangıcından itibaren kaçırdığınız fırsatlar varsa kariyer fırsatları, e, kamusal fırsatlar, arkadaşlıklarla alakalı konular ve gündemler, bunları yeniden elde edebilmek adına ikinci bir şans ortaya çıkacak sevgili koçlar. Mutlaka değerlendirin derim. Ağustos ayı itibariyle bu süreci Ekim ayına kadar da devam ediyor olacak. yirmi dokuz Temmuz tarihinde ayı kapatırken Mars Başak Burcu'na geçiyor. Mars'ın Başak geçişiyle beraber günlük temponuz oldukça hızlanacak. Ağustos ayında sizleri çok koştururken göreceğiz gibi sevgili koçlar. Yalnız sağlığa biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şekilde e, spora başlayabilirsiniz. Hayatınıza fiziksel aktivitelerin daha çok gireceği bir süreç olabilir. İş temponuz yoğunlaşabilir. E, daha çok aksiyon almak isteyeceğiniz bir e, süreç içerisinde olacaksınız. Bilhassa Ağustos ayı içerisinde sevgili koç burçları. Evet, Temmuz ayının gündemi bu şekildeydi.
Umarım çok keyifli, çok güzel bir ay olur sizler için ki öyle olacak gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle tutulma döngüsünde yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.